Sen.
Ben. Sen. Ben.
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 Sen.
Ben.
Bu çok saçma.
Şimdi ben bir şey yapacağım. Size bir şey çekeceğim. Tek yapacağım ama bir saniye bunu.
Buna emin misin?
Burak.
Burak'la mı konuşuyorsun? Ben konuşmuyorum Burak'la hala.
Burak. Şu an Hande Hanım nedense karavanından çıkmıyor. O yüzden ben de çıkarmaya çalışıyorum.
<gasps>
Sete gelmiyor. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Bence biriniz gelin setten alın.
Hande Hanım yapmaz demezsen Burak seninle konuşmuyor kesinleşiyor.
Okey. Şimdi.
Kerem neden bana sürekli bir şey söylüyorsun? Ben sana neler yaptığını anlatsam.
Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz.
Anlatayım mı? Serap abla başlayayım mı?
Bir gün, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Başlıyorum o zaman. Ben bakalım. Evet, çok güzel soru.
Okey. Dizi
Dizideki başka bir karakteri oynama şansınız olsaydı hangisini seçerdiniz?
oynama şansınız olsaydı kimi oynardınız? Erdem. Çok isterdim. <laughs> Erdem'i oynamayı çok isterdim. Sen?
Yani ben Fifi Melok arasında gidip geliyorum şu an. İkisi de çok yüksek ve farklı.
Biz buradayız diye mi? <laughs> Çıkalım istersen.
<laughs>
Tamamen o. <laughs> Tamamen o. Yoksa Ayfer aslında.
Hayır ya, çok iyi bir karakter.
Vallahi alakası.
<laughs>
Ayfer'e de oynardım, evet.
Alptekin falan.
Ayfer çok
Aynen.